I answered all these questions before the House Intelligence Committee.
Dünya koronavirüsle mücadele ederken Amerikan Başkanı Trump'ın eski danışmanı Roger Stone ilginç bir iddia gündeme getirdi. Virüsü Microsoft'un kurucusu Bill Gates'in geliştirmiş olabileceğini öne sürdü.
Most likely to be a highly infectious virus.
Microsoft'un kurucusu Gates iki bin on beş yılında yaptığı çarpıcı öngörüleriyle gündeme gelmişti.
A NATO has a mobile unit. If anything kills over ten million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war.
Önümüzdeki on yıl içinde herhangi bir şey on milyondan fazla kişiyi öldürürse bu muhtemelen bir savaştan çok yüksek derecede bulaşıcı bir virüs olacak.
Gates virüse karşı aşı geliştirme ile ilgili çalışmalara destek verdiğini açıklarken, Trump'ın eski danışmanı Stone katıldığı bir radyo programında Microsoft'un kurucusunu hedef aldı.
The first two years, the courts and the Congress thwarted everything Frank Amelio can't judge the Trump presidency on a couple months.
Bill Gates'in bu salgının yaratım ve yayılım sürecinde rol oynayıp oynamadığı tartışmaya açık. O ve diğer küreselciler bunu aşıları zorunlu hale getirmek ve insanlara mikroçip takmak için kullanıyor.
I, I think his voters uh, want to see him to continue to fight for the things he said that he would fight for. It's not that the travel ban gets knocked down.
Stone, Trump'ın azil soruşturmasında kongreye yalan söylemek suçlamasıyla üç yıl dört ay hapis cezasına çarptırılmıştı.